Çalışmasına kadar. Sonrasında da yine bu tür faaliyetler yürüten Ankara'daki çalışmaları gerçekleştiren e...
İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından finanse edilen AHŞABA Özel Dokunuş Projesi çerçevesinde Kastamonu Valiliği ile Taşköprü Bedensel ve Zihinsel Engelliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği İşbirliği protokolü yapıldı. Kastamonu Valiliği ile Özel Bireyler ve Aileleri Dayanışma Derneği İşbirliği ile Güçlü Aile Güçlü Özel Birey projesi hayata geçirilecek. Özel bireylerin hayatlarına önemli dokunuş yapacak her iki projede düzenlenen toplantıyla tanıtıldı.
Olarak zaten e, faaliyetler yürütülecek. Başındasınız. Emeğinize sağlık. Herkesin emeğine sağlık.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Yüreğinize, gönlünüze sağlık daha doğrusu.
Evet. Çok teşekkür ederim. Buyurun.
Proje Koordinatörü Ahmet Şirin şu bilgileri aktardı.
Kastamonu Özel Bireyler ve Aileleri Dayanışma Derneği olarak İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'ne sunduğumuz ve üç yüz yetmiş iki bin lira e, bütçesi olan projemiz kabul gördü. Bugün itibariyle de e, uygulamalarına başlamış olduk. Proje kapsamında özel bireylerimize meslek edindirme kurslarımız olacak, teknik gezilerimiz olacak ve bu faaliyetlerle özel bireylerimizin ve ailelerimizin kapasitelerini, sosyal hayata uyumlarını, ekonomik hayatta gelişimlerini sağlamış olacağız. Proje kapsamında özel bireylerimize yönelik olarak çorba yapım kursu, tatlı yapım kursu ve kahvaltı hazırlama kursları vermiş olacağız. Böylelikle kendilerini de e, servis elemanı yönünden hem de aşçılık yönünden güçlendirmiş olacağız. Aynı zamanda özel bireylerimizin ailelerine yönelik olarak bu proje kapsamında aşçı yardımcılığı kursu vermiş olacağız. Böylece özel bireylerimizin aileleri de ekonomik olarak hayata katılma noktasında bir meslek edinmiş olacaklar. Böylece bir katma değer sağlamış olacağız kendilerine. Aynı zamanda proje kapsamında özel bireylerimize ve ailelerine atlı terapi uygulamaları gerçekleştirmiş olacağız. Bundan faydalanacaklar on iki ay süresince. Hem özel bireylerimiz hem ailelerimiz, özellikle serebral palsi ve otizmli bireylerimiz daha etkin bir şekilde bu faaliyetten yararlanmış olacaklar. Çeşitli düzenleyeceğimiz diğer kişisel mesleki gelişim kursları, Engelliler Haftası'ndaki paneller, engelli pikniği ve çok büyük doğal güzelliğe sahip olan Pınarbaşı Horma Kanyonu gezisi de projemiz kapsamında hayata geçmiş olacak.
Özel Bireyler ve Aileleri Dayanışma Derneği Başkanı Huriye Boyraz ise şöyle dedi.
Kastamonu'da yaşayan özel bireylerimiz ve ailelerine yönelik İçişleri Bakanlığımızın e, çok güzel projesi. Bizim de hayalimiz olan projemiz kabul oldu. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Güçlü aile, güçlü özel birey. Bir aile e, güçlüyse, anne güçlüyse, baba güçlüyse, aile güçlüyse e, özel bireyimiz de güçlü. Her alanda, her yüreğe dokunacak bir e, projemiz. E, yaklaşık otuza yakın e, etkinlik olacak. Annelerin evlatların yanlarındayken e, kurslar görecekler. Bu da bizim için çok iyi. Geziler düzenlenecek. İstihdama yönelik çalışmalar olacak annelerin iş becerilerini, becerilerini kazanmaları için. Çünkü normalde annelerin e, çocuklarını bırakıp gidebilecekleri hiçbir kurs yok. En azından e, bizim biz bizi bizimle birlikteyken çocukları yanlarındayken e, kurs görebilecekler. Bu da bizim için çok güzel bir şey. Özellikle e, aşçılık kursu, aşçı yardımcılığı kursu. E, diğer anlamda hayat kurtaran kurslarımız çok çok önemli. Biz burada şahit olduk. Çocuğun boğazına kaçınca tecrübeli annelerimiz hemen Heimlich manevrasıyla e, ona destek olup hayata döndürdüler. Onun için bizim için çok çok önemli, e, önemsediğimiz bu güzel projemiz için e, herkese emeği geçen, söz söyleyen, imza atan herkese e, özel bireylerim ve ailelerim adına çok teşekkür ediyorum.
Bedensel ve Zihinsel Engelliler Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Tevfik Yıldırım da şunları söyledi.
Buraya taş e, ortak proje yaptık. E, özel bireyler ve aileleriyle ilgili ortak projemiz var. Bu proje kapsamında AHŞABA Özel Dokunuş ismini verdik. Projemizin ismi bu. Bu projede yaklaşık otuz tane kursiyer öğrencimize, engelli e, öğrencimize ahşap oymacılığı ile ilgili tecrübe kazandırıp bunların gelişimini sağlayacağız. Engelli bireylerimizi, engelli arkadaşlarımızı topluma e, kaynaştırmak, onlarla daha e, ortama hazırlamak maksadıyla yapıldık projemizi. Yani para ikinci madde anlamda ikinci kısmını düşünüyor, düşünüyoruz.